Evet, şimdi öğrencimizin paralel parkını çekiyoruz. Öğrencimiz öncelikle yukarıdan bu B dubasına doğru yaklaşırken sağ sinyalini durmadan önce mutlaka vermeli. Daha sonra arka köşeden kafayı çevirdiği zaman buradan B dubasının altını net bir şekilde görmeli. Aynalarını ayarlıyor şimdi. Aynalarını eğecek. Kendisi gayet başarılı bir öğrencimiz. Evet. Şimdi direksiyonu tam gireceği tarafa sağa doğru çeviriyor. Sol aynasına odaklanıyor. Ayağının biri frenin üzerinde ama basmıyor. Debriyajı ile yavaş yavaş sol aynasına bakarak ağır ağır yürüyormuş gibi gidecek araba. Biraz daha yavaş, ağır ağır devam ediyor. Burada arka tekeri ve tamponu çizgiye yaklaştığı zaman durması lazım. Orayı iyi gözlemlemeli. Evet, şimdi ayarlamalarını yapıyor. Yavaş yavaş geriye doğru devam ediyor. Orada durabilmesi için beride debriyajına basması lazım. Hemen bakıyoruz bir saniye. Doğru yerde mi diye. Evet. Bu mesafede duruyor. Şimdi tam solunu yapıyor. Tam solunu yapıyor. Sağ aynasına odaklanıyor. Aracın önü B dubasının önüne geldiğinde tekerle kaldırım arasında bir V'lik oluşuyorsa istediği yere doğru gidiyordur. Evet, şimdi bakın istediği yere doğru gidiyor. Sensörü dinleyecek. Yavaş yavaş devam ediyor. Evet. Sensör ona git git diyor şu anda. Git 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 diyor. Git. Bunu yaparken kaldırıma ve arkadaki dubaya vurmaması lazım. Git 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 git. Me dedi şimdi. Burada durdu. Topluyor direksiyonunu. Buradaki mesafe eğer bu kadar açıksa sağ yapıp bir karış öne gidiyor. Şimdi birinci vitese alıyoruz. Sağ yapıyorsun. Paralelliği ön tarafa doğru çok az bozuyorsun bak. Arabanın önüne bak. Paralellik bozulduğu zaman dur. Bozuldu mu? Frenle o zaman. Topluyorsun şimdi aracını. Bunu yaparken bir ön bir geri manevram var içeride. Sen şimdi bir manevrada parkını yaptıysan boşa alıp el freni çekiyorsun. Hadi inelim bakalım.
Buradaki amacımız elli santimlik kaldırımla elli santimlik çizgiye sağ tekerlerimizin tamamen temas etmesi.